Bakasetas'a yaptığı hareket, hani bunu uzaydan baksanız, uzaydan inceleseniz çok net bir şekilde sarı kart ve penaltı.
Ekuban'ın da bir pozisyonu vardı.
Ekuban'ın pozisyonu var. Ekuban'a 5. dakikada ilk hareketinde sarı kart gösteriyorsun. Ben dediğim gibi birilerine göre iyi hakem olabilir. Birileri için uğurlu bir hakem olabilir. Göz bebeği olabilir. Yükselen yıldız olabilir. Ama o yıldız nerede yükseliyorsa bizim maçlarımızın haricinde, bizim haricimizde nerede yükseliyorsa gitsin orada yükselsin. Kime uğurlu geliyorsa gitsin onların maçını yönetsin. Ama geçen seneden bu yana Yaşar Uğurlu'dan bizim çekmediğimiz kalmadı. Kendisi zaman zaman benim vermiş olduğum kararlarda hiçbir art niyet yok. Her insan hata yaptığı gibi ben de hata yapabilirim gibi ifadeler kullanmış. Eğer bu kadar hatayı üst üste bizim maçlarda yapıyorsan o zaman yapacağın bir şey var. Ya gidip kendini eğiteceksin, bu kadar hata üst üste yapılmaz, ya da o zaman bu işi bırakacaksın. Yapamıyorsun anlamına gelir. Dediğim gibi hakem hiçbir şekilde bu maçın önüne geçmemeliydi ama maalesef geçti. Kötü oyun, tekrar söylüyorum, o bizim problemimiz, bizim çözmemiz gereken bir sorun. Biz kendi problemlerimizi çözeriz. Ama hakem kararlarının tartışıldığı, hakem kararlarının konuşulduğu bir maçta yani olmuyor. Burada herkes emek veriyor. Herkesin bir gayreti var. Dediğim gibi hatalar bize ait olan hatalar. Bunların sorumlusu biziz. Ama bu kadar böylesine de önemli bir maçta bu kadar bariz hatalar yapan bir hakemin yapmış olduğu, vermiş olduğu kararları da masumane hatalar olarak değerlendirmekte kimse kusura bakmasın ama saflığın biraz ötesine geçer.
Başkanım 15 hafta var, uzun bir maraton var. Tabii ki 7 haftalık galibiyet serisi de burada sonlanmış oldu. Bundan sonrası için neler söyleyeceksiniz? Camiaya bir mesajınız var mı?
Şimdi bu 7 haftalık seri, 8 haftalık seri, 6 haftalık seri, yanılmıyorsam geçen hafta maç çıkışında yine siz mi sormuştunuz?
Evet.
Yani bunlar bir anlam ifade etmiyor. İşte bir maçta puan kaybedersiniz, ondan sonra tekrar sıfırdan başlarsınız. İyi giden bir grafiğimiz vardı. İyi puanlar da topladık ve yani yarışın içerisine girdiğimizi de söyleyebilirim. Tabii ki yani bir maçla beraber kaybedilen 3 puanla biz bu yarışın gerisinde kaldık falan diye bir şey düşünmek yani pek doğru bir bakış açısı olmaz. Önümüzde Kasımpaşa maçı var. O maçı kazanmak. Ondan sonra Alanya maçı var. Yine maç maç ama Yani bugün oynadığımızdan daha iyi oynamak zorundayız. Ki bunu yapabilecek gücümüz var.
Teşekkürler. Evet.
Bunu yapabilecek kalitedeki oyunculara, bunu yapabilecek yetenekteki ayaklara sahibiz. Dolayısıyla karaları bağlamamak lazım. Ama yani dış faktörlerin de maçın sonucuna, maçın neticesine etki etmesi, o da hoş bir şey değil. Şimdi uzun zamandır hakemlerle alakalı yorum yapmaktan kaçındık. Hakemlerle alakalı olarak beyanat vermekten kaçındık. Kazandığımız maçlarda da hakem hataları vardı. Yani bunların bir şekilde izale edileceğini, bir şekilde eğitimden olsun, değerlendirmelerle olsun, bunların düzeleceğine olan inancımızı da sonuna kadar biz muhafaza ettik. Bireysel olarak bugün ben konuşuyorum. İşte geçmişte bir başka kulüp başkanı konuştu. Hemen hemen her maç çıkışında bir kulüp başkanı veya ne bileyim bir kulüp yöneticisi veya takımın hocası, teknik direktörler bireysel olarak bunu dile getiriyorlar. Gündeme getiriyorlar. Ama değişen bir şey yok. Ben yanılmıyorsam Gazişehir maçından sonra şunu söylemiştim. Ben göreve geleli, daha doğrusu bizim yönetimimiz göreve geldiğinden bu yana yanılmıyorsam 4 Merkez Hakem Kurulu değişti.
Evet.
4 Merkez Hakem Kurulu'nun değişmesine rağmen ve son 20-25 senedir, 30 senedir ben beni bildim bileli bütün bunlar konuşuluyorsa demek ki sıkıntı Merkez Hakem Kurulu'nda değil. 4 Merkez Hakem Kurulu değişiyorsa son 2 senede hala biz aynı şeyleri konuşuyorsak o zaman yanlış çok farklı şeyde, farklı bir yerde. Biz yanlışın üzerine, yani sistemsel olan bir yanlışın üzerine gideceğimize burada bireysel hataları veya bireysel olarak verilen kararları yine bireysel olarak eleştiriyoruz. Bu konuda çok iyi düşünmemiz lazım. Bütün kulüp başkanlarının, bütün kulüp yöneticilerinin, hatta Kulüpler Birliği'nin, ki ben bunu Kulüpler Birliği'nde de gündeme getirmiştim. Bireysel olarak bizim yapmış olduğumuz açıklamalar veya bireysel olarak ortaya koymuş olduğumuz tepkiler hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü ben bugün burada bireysel olarak tepkiyi koyuyorum. Gayet tabii ki yani maçın sonucundan doğal olarak da Fenerbahçe Kulübü memnun. Yarın aynı şekilde Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın veya bir başka takımın başına geldiği zaman aynı şekilde onların yöneticileri de konuştuğunda veya onlar aynı tepkiyi gösterdiklerinde son 20 senedir bakıyorum değişen hiçbir şey yok. O zaman gerçekten bir tepki koyacaksak gerçekten Bu konuyla alakalı olarak dürüstçe eğer sıkıntımız varsa bunun tepkisini hep birlikte koymamız lazım. Eğer sistemde değişmesi gereken şeyler varsa, ki kesinlikle var, o zaman birlikte hareket etmemiz lazım. Bugün bireysel olarak yapılan açıklamalar veya bireysel olarak ortaya konulan tepkiler maalesef hiçbir anlam ifade etmiyor. Bir taraftan bakıyorsunuz, yani şu soru şu aslında. Yani adalet mi istiyoruz yoksa adaletsizlikten pay mı istiyoruz? Adaletsizlikten pay aldığımız zaman eğer sesimizi çıkarmıyor, sırtımızı dönüp